İstanbul Esenyurt'ta Semra Karpuz kocası Aşkın Y'den dayak yediğini belirterek babasının evine sığındı. Çılgına dönen koca Karpuz ailesinin evinin önüne gelerek park halindeki minibüse baltayla saldırdı. Arkadaşlarıyla evin önüne gelen Aşkın Y, kayınpederinin minibüsünü baltayla parçaladı. Saldırı güvenlik kamerasına yansırken aile yardım istedi. Olay geçen cuma günü Namık Kemal Mahallesi'nde sabah saatlerinde yaşandı. İddiaya göre Aşkın Y, Karpuz ailesi Düzce'de hasta ziyareti sırasında kızları Semra Karpuz'u kaçırdı. İki ay sonra nikah kıydı. Aradan geçen dört ayın sonunda Semra Y dayak yediğini belirterek Aşkın Y'den boşanmak istediğini söyledi. Karpuz ailesi kızlarını alarak Esenyurt'taki evlerine döndü. Geçen cuma akşamı Aşkın Y ve arkadaşları Karpuz ailesinin evinin önüne gelerek park halindeki minibüse baltayla saldırdı. Minibüsü parçalayan saldırganlar hızlıca kaçtı. Aile polise giderek şikayetçi oldu. Baba Hakkı Karpuz, damadımın ağabeyi Düzce'de ağır hastaydı. İlla ziyaretine gelin dediler. Biz de kalktık gittik. Oralarda bir hafta kaldık. Bir ev buldum. Orada yaşamaya başladık. İkinci akşamda kızımı alıp götürdüler. Kızımı kaçırdılar. Neden böyle yaptın diye sorduğumda kızın yirmi sekiz yaşında, karakola gidin, karakol ne yaparsa dedi. Karakola gittiğimde ise bana kız yirmi sekiz yaşında, biz karışamayız dediler. Aradan dört ay geçti. Biz yanlarına gittik. Düzce'de eşim hastalandı. Astım hastası olduğu için hastaneye götürdük. Bir baktım bizim kızımız da orada. Yüzü kızarmış, dudağı şişmişti. Tesadüfen karşılaştık. Bana son bir aydır dayak yiyorum, size göstermiyorlar. Bilmediğim yerlere götürüp dayak atıyor dedi. Savcılığa gidip boşanma dilekçesi vereceğini söyledi. Düzce'de Cumhuriyet Savcılığına gidip ifadesini verdi. Ailesi kızla oğlan konuşsun anlatsın dediler. Mutfakta bir saat konuştular, anlaşamadılar. Gece saat dört otuzda kızımı alıp çıkıp İstanbul'a geldim. Cuma sabahı gelip arabamın camını kırdılar. Sürekli tehdit ediyorlar dedi. Abi Müslüm Karpuz'sa evimizi dağıttık, arabanızı dağıttık. Bu akşam da geleceğiz, yine yapacağız şeklinde devamlı tehdit alıyoruz. Bizim maddi durumumuz iyi değil, iş yapamıyoruz. Cumhuriyet Başsavcısına sesleniyorum. Lütfen bize yardımcı olun. Kız yanımızda, her zaman yanımızda olacak, arkasındayız diye konuştu.